Merhaba arkadaşlar, sizinle birlikte bugün MİNECRAFT'TA arkadaşlarına yapabileceğiniz tuzaklar göstereceğim.
Olanları soğuk pişirdim. Yazın.
Şakalar.
Sıcaklarıyla bugün oynamış.
Çıkabilir ama çıkması biraz zor olabilir. Ben daha yeni yapmıştım.
Tahmini bildim.
Hatta göstereyim, bir daha yapacağım. İşte elinizde olması gerekenler.
En güzel şey hangisi?
Ben Game bir sıfıra geçtim.
Sayı.
Tabi
Turuncuyla sayı. Açtı ya.
isterseniz Game Mode 1'e geçelim.
Ben cevabı buldum. Aferin.
Şöyle 6 blok şu düz alana çıkalım.
Şimdi kapatıp buraya açacağım. Tamam, kapat. Kapat.
Şuradan şöyle şuraya gelelim mesela.
Çözümü bulabilirsen şu eve tıkla çağır.
6 blok olacak şekilde
Evet, tıkladım. Bir tane kamera bir şey bulacaksın.
kırıyoruz her yerinden.
Sayı pembe. Boş. O kadar çözüm bitti. Pembe
Arkadaşlar içeriden biraz ses gelebilir.
sayı.
İçeriden biraz ses gelebilir. O yüzden özür dilerim. Buradan kestik mi? Elinize bir tane yapışkan piston alıyorsunuz. Tabii siz Game Mode 1'den alabilirsiniz. Game Mode 0'dan. Ben Game Mode 1'deyim şu an. Sizin gördüğünüz gibi. Daha önce de ben yapmıştım. Böyle. Yani şakalar çıkabilir. İstediğiniz bir tane böyle blok alıyorsunuz. Ben taş aldım. Taş aldım ben. Yaparken size ne videolar çekeceğimizi, ne oyunlar oynayacağımızı anlatayım. Arkadaşlar kanalımızda çeşit çeşit videolar olacak. Clash Royale, Brawl Stars, Rules of Fortnite, yani bir sürü video olacak. PUBG Mobile'de UC çekilişleri. Sonra ne diyeyim, nasıl diyeyim? Yanlış oldu şuradan. Bunu şöyle yapıyoruz. Hatta böyle de böyle yapıyorsun, evet. PUBG Mobile'de UC çekilişleridir. Yani Brawl Stars'ta elmas çekilişleridir. Öyle şeylerimiz olacak. Şimdi mesela bir tane oyundan bahsedeyim. En çok oynanacak oyunlardan bahsedeyim. PUBG Mobile, Brawl Stars, Minecraft, sonra Brawl Stars, Minecraft dediğim gibi PUBG Mobile. Onlar da çekilişte olabilir. Olacak da. Yani Böyle yaptınız. Şimdi tuzaktan bahsedelim. Tabii buralarına hiçbir şey olmayacak. Biraz dediğim gibi tuzağa benziyor. Ama arkadaşlar fark edeceğini düşünmüyorum. Böyle gelecek. Bir dakika, yanlış oldu. Şimdi böyle yaptık mı biz? İşimiz bitti. Hemen Game Mode 0'a geçelim. Diyelim ben bir... Aa, pasta. Hemen gitmem lazım. Hayır. Olamaz. Hemen şunu kır. Hayır. Siz bunu sağlam yapın. Düzgün yapın. Dediğim gibi ben yanlış blokla yaptığım için hepsi bozuldu. Ama bu tuzağı arkadaşınıza yapabilirsiniz ve ben öldüm. Yapacağım. Arkadaşlar dediğim gibi siz bunları böyle yapmayın. Hatta ben burayı yapmayı denemişim. Bak hatta buradan devam edelim sizinle. Hatta siz buraya koymasanız da oluyor. Arkadaşınız çıkamıyor. Ama koysanız daha güzel oluyor. Bak dediğim gibi. Daha yeni bir sıkıntı yaşadık. O yüzden şey oldu. Dediğim gibi UC çekilişleri, Brawl Stars elmas çekilişleri olacak. Hemen çıkalım. Bir sürü şey çekeceğiz. Bir sürü videolar çekeceğiz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye.